Nur topu, Nur topu gibi bir bebeğiniz oldu. Çok tatlı. Canım benim. Ay ağlama. Ağlama canım. Canım benim ağlama. Canım. Ee, tamamdır, gidebilirsiniz. Teşekkür ederim. Ay.
Ay geldiniz mi?
Evet.
Ay çok tatlı. Çok tatlı.
Evet kızım. Şimdi eve gideceğiz. Ben zaten onun için her şeyi almıştım.
Evet anne. Almıştık biz.
Ay canım. Çok tatlı değil mi kızım?
Evet.
Ay kızım, e, benim dışarı çıkmam gerekiyor. Biliyorsun işe gideceğim.
Evet anne.
E, bebeği kime bırakacağız?
Ben bakarım.
Kızım sen on yaşındasın daha.
E anneciğim ben bakarım.
Kızım daha yeni doğdu olmaz. Bakıcıyı arayayım ben.
Yok anneciğim ben bakarım.
Yok kızım bak gerçekten.
Anneciğim ben, ben yaparım.
Yok canım. Ee, şey merhaba, ben bakıcı arıyorum da yeni doğan bebek. Evet. Evet Feyzullah Mahallesi ben, evet. Adresimi vereyim mi? Ee, Adatepe Maltepe. Evet. Aha. Evet. Tamam. Merhabalar, geldim efendim. Merhaba. İstersen sen bak. Çok kısa. Evet. Ee, bu bebeğimize mi bakacağız? İsmi ne acaba? Ee, Zeynep. Ay pardon, e, Zeynep değil şey. Ela. Ay ismi ne kadar güzel. Ay kafam karıştı. Ee, Alya, Alya.
Ee, Alya. E, bu kıza mı? Bu kıza da mı bakacağım? Ee, evet, evet. İsmi Merve. E, yemeklerini hazırlarsın. Zaten e, Merve istediğini yapabilir. E, ama birazcık dikkat ederseniz şeye şey e, dışarıda şey var, onu buraya getirip sürdürebilirsin. E, bu arada maması mamasını ben koydum, sütü. Her şey hazır yani. Tamamdır. Bir saat veya dört saat sonra. Şaka yaptım. İki saat sonra. Ay gidiyorum. Ay çocuklar yapmayın. Ay çocuklar hayır. Ay. Evi dağıtacağım. Bir dakika dur. Ay çocuklar yapmayın lütfen. Anneniz çok kızacak. Hayır. Hayır çocuklar hayır. Lütfen yapmayın. Arkadaşlar sizce ne olmuş olabilir? Yorumlara yaz- yazın.